Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2914 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2914 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4945 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5010 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9856 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.015 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 19.711 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.959 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.042 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.345 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.242 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.485 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2489 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2207 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2925 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2644 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.